Merhabalar arkadaşlar. Nermin'in kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün de değişiklik yapayım dedim ve de elmalı poğaça yapmaya karar verdim. Daha önce hazırlamış olduğum elma harcımı bezelerimin içerisine koyuyorum. O kadar güzel oluyor ki anlatamam. Şimdi dilerseniz tarife geçelim. Umarım sıkılmadan izlersiniz. 1 su bardağı sulu yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, akı içine sarısı dışına arkadaşlar. 1 yemek kaşığı ıslant maya, 3 yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Malzemeleri karıştırıyorum. Ununu ilave edip 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Evet, şimdi yoğurayım. Hamurum kıvama geldi. Ben bunu 30 dakika dinlendireceğim. Hamurumuz ekşidi, kendine geldi. Rulo haline getirmiş olduğum hamurumu bölüyorum. Poğaça yapacağım şekilde bölüyorum arkadaşlar. Kenara alıyorum bezeler halinde. Hazırlamış olduğum elmalı harcımı bezemi biraz avucumun içerisine açarak içerisine koyuyorum ve de tekrar kapatıyorum. Beze haline getiriyorum arkadaşlar. Çok nefis oluyor. İçine bol bol koyuyorum. Nefis oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Poğaçalarımın bir kısmını da çikolatalı yapmak istedim arkadaşlar. O da çok nefis oluyor. Nutella'dan içerisine koydum. Görüldüğü gibi bir poğaça hamurundan iki çeşit poğaça yapmış oldum. Umarım beğenirsiniz.
Fırına gönderiyorum arkadaşlar. Fırından aldım poğaçalarımızı. Bakın gayet de güzel pişmiş, gayet güzel kabarmış. Kendi yapmış olduğum konsantre meyve suyuyla da gayet güzel gider arkadaşlar. Elmalı poğaçamızın testini yapalım arkadaşlar. Bakın gayet güzel oldu. Bunu dışarıda 15-20 TL'ye alıyoruz. Fakat evde bir tepsi yaptığımız vakit istediğimiz kadar yiyebiliyoruz. Artan da dolaba kaldırıyoruz. Çikolatalı poğaçamız da çok nefis oldu. Umarım beğenir, zevkle izlersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.